Herkese Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Atalay, yeni bir P U B G New State videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, maç videosu çıkarmak için uğraşıyordum. Troy'a Erangel falan girdim sürekli. E, ama güzel maçlar çıkmadı. O yüzden ben de şöyle sandıklara bakayım. Hani bir kasa açayım falan diyordum. Bir baktım arkadaşlar, yeni bir kasa gelmiş. Kara Kuzgun kasası diye. Ben de bayağı bir tavuk madalyası biriktirmiştim. Aslında aklımda ikinci bir McLaren kasasını açmak vardı. McLaren'ı çıkarmak istiyordum. Ama ve lakin zaten e, bir aracımız var. E, bunun için tekrardan tavuk madalyası harcamayayım. Yeni kasa gelirse onu açarım diyordum. Bugün de kasa gelmiş. Şöyle elli tane tavuk madalyası biriktirdim işte. Ölüm maç, e, bir yeni etkinlik geldi. Görmüştürsünüz illaki. Şöyle hediye kutusuna girelim. Nerede o? Ha, ölüm oyun etkinliği diye. Burada bayağı bir tavuk madalyası kastım. İşte kazandığım maçlardı vesaire, onlardan çıkardım. Şöyle ilk kasamızı açaraktan başlayalım. Bunun ben şeyini görmedim. Hani bildirimini görmedim. Yeni kasa geldi. O yüzden hani birden de çıkınca dedim Allah Allah bu neymiş acaba dedim, eski kasamı falan. Umarım bunda güzel bir şey çıkarırız ya. Yani elli tane tavuk madalyası var. O kadar kasa açacağız. Ya yine az bir kasa ama işte bizim için fazla. Ne oldu? Bunlara hadi şey olsun. Bir iki tane daha şey ver. Böyle dandik bir şey ver. Bizde olandan ver. Ondan sonra bir güzel patlat. Evet, erken patlat. Bakalım ne çıktı. Kara kuzgun sırt çantası çıktı ve oyunun bir <laughs> sorunuyla da karşılaştık. Bu yeşil bana sürekli oluyor. Size de oluyor mu? Böyle oyun içerisindeyim abi. Her yer yemyeşil falan, adamın gözünü bozuyor. Düzeltmesi, e, düzeltilmesi gereken hatalardan bir tanesi. Bilmiyorum sadece benden mi oluyor da. Hani bazen rahatsız ediyor. Görüntü piksel piksel oluyor. Ve ikinci güzel şey geldi. Bu ne? M K on dört mü? Hepsine en sonunda bakarız. Şu neymiş ya? M yirmi dört. Güzelmiş lan aslında çıksa. Çıksa güzel olur. Ama muhtemelen daha güzel bir şey çıkmayacak bence. Çünkü iki tane peş peşe verdi ya. O sevinci daha bize yaşatmaz. Ben de yine iyi top madalyası biriktirmişim. <laughs> Bugün şanslı günümüzdeyiz herhalde ya. Aynı bir şey çıkmasın da.
Bakalım ne çıktı? Kırmızı kara kuzgun kıyafeti çıktı arkadaşlar. Güzel. Benden bu arada şöyle tepkiler, e, beklemeyin. Hani P U B G Mobile'de olsun, hani kasa açarken böyle güzel bir şey çıktığında hani bağırıyorlar ya böyle. Lan nasıl çıktı falan filan. Ben hiç o tepkileri veremiyorum ya. E, yalandan da yapmak istemiyorum. E, denemek istemiyorum. Çünkü çok belli olur. Sadece seviniyorum. Ulan güzel şey çıktı gibisinden falan. Bunun çıkması güzel oldu. Ve bu tek bir set miymiş? Ben yukarıda tek tek parça gördüm. Bunlar neydi? Ha, bunlar da devamı. Ha, şu şey çıksın o zaman ya, maskesi çıksın. Tamam, bundan sonra daha çıkmaz arkadaşlar. Bu kadar iyi çıktıysa daha çıkmaz. Daha çıkmaz yani. Şey, ters psikoloji yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Belki çıkar. Hadi bir güzel bir şey daha. Yok, daha, daha o çıkmaz. O peş peşe o şans geldi ya, tamam. Abi <laughs> oyun beni yanıltıyor bakın. Cidden ters psikoloji uyguluyorum. M K çıktı. A K M çıktı. Bir de M dört yüz on altı ver bari. Ya da verme, onu verme. Şuradan kıyafet ver. Dans ver bak. Hiç dansım yok bak buraya. Hep millet aynı danslar var. <laughs> Şöyle. Lan adam çıplak kaldı. Şu da güzelmiş. Şu kıyafet de güzelmiş, kahverengi. Tamam, bu sondu. Bence sondu arkadaşlar. Yine versene. Bir şaşırtsana beni ya. Çok güzel bir kasa açılımı oldu ya bana göre. Yani fazla kasa açtık ama bu kadar da güzel gittiğini hiç, bu kadar da güzel gitmemişti diğer videolarımızda. Ne kadar kaldı? on yedi kaldı. Yine iyi şeyler. Aa, şu çıksın ya. Mor. Mor güzel. Moru çok severim. Bir de mavi. Of. Arkadaşlar kaslarımı görüyorsunuz değil mi? Hepsi, hepsi orijinal. Abi hadi canım. Bu ç-, en şanslı kasa açılımım bu oldu arkadaşlar. En şanslı. Bir kırmızı geldi. Ne verecek? Maskesini ver abi. <laughs> Abi cuma gününün hayrına mı oluyor bunlar, anlamadım. Maskeyi çıkardık, kıyafet çıkardık, iki tane silah kaplaması çıkardık. <laughs> Daha da bir şey vermez herhalde. Biraz daha şey yapayım arkadaşlar. Daha da verirse harbi şaşırırım ha. Hadi canım. <laughs> Abi bu ne?
Ne çıktı? Hadi bir M dört yüz on altı ver. Abi bu benim az önceki istediğim şey değil mi bu? Bu benim az önceki istediğim şey değil mi? Bir dakika. Bu muydu o? Buydu galiba. Allah'ım böyle bir açılım olamaz. Şimdi son on bir kaldı. Ee, üç tane açabileceğiz. Bu üçten bir şey çıkmayacak. Ayakkabı çıktı. Son iki. Yok lan. Evet iki. Keşke bir tane daha tavuk madalyası olsaymış. Hadi son birde de güzel bir şey ver lan. Hadi. Eldiven ve sonuncu. Sonuncu ne çıkacak arkadaşlar, size söyleyeyim mi? Bak. Şu maske, e, kask var ya seviye üç. Bu çıkacak. Hadi bakayım. Evet çıktı şu an arkadaşlar. Bence gayet güzel bir açılım oldu. Şimdi şöyle bir kara kuzgun kıyafetini çıkardık. Maskeye de gerek yokmuş. Maskemiz zaten bizim varmış. Güzel yakıştı zaten. Sonra burada farklı bir şey yok. Heh, kask var. Ha bunun maskesini de çıkardık biz değil mi? Ama şu anki maske daha çok yakıştı. Harbi diyorum. Kara kuzgun maskesiyle şu gölge suikastçısı daha çok yakıştı. Çanta çıkardık mı biz? Seviye iki çanta da çıkarmışız. Abi bu kasa açılımı harbi güzel oldu ya. En iyisi bu oldu yani. A K M'miz şöyle arkadaşlar. Abi efsane ya. Çok güzel oldu ya. Bu kadar iyi bir açılım beklemiyordum. Harbi bu kadar iyisini beklemiyordum. M K'ya çıkardık. Bir de M dört yüz on altıya çıksaydı tadından yenmeyecekti. Ama olsun yani, bu kadar çıkması da iyi bir şey. Yani çıkarabilmemiz. De bu kadar az mıydı ya? Sanki biz daha fazla şey çıkardık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. En iyi kasa açılımımız bu oldu. Bence de gayet güzel bir açılım oldu. Ee, yeni kasa gel, e, yeni kasa gelene kadar elimden geldiğince tavuk madalyası biriktirmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi tavuk madalyası fazla olduğunda daha eğlenceli bir video çıkıyor ortaya. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada hani yeni bir kanal sayılmasak da daha yolun çok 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 başındayız. Bu videoyu izleyen sizler, e, hemen bir beş saniyenizi ayırıp kanala abone olup videoyu da beğenirseniz, e, çok mutlu olurum. Yorumlara da, e, yazmayı unutmayın. Sizler de kasayı açtıysanız neler çıkardınız. Evet. Tekrardan beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar. Allah'a emanet olun.